Efendim, İstanbul Aksaray Sofular Caddesi Neden Urfa Şark Sofrası'ndan herkese sevgiler, selamlar, iyi günler dilerim efendim. Şimdi Şanlıurfa'mızın tüm yemeklerinin yanında bulunan size bostanayın tarifini ve tanıtımını yapacağım. Efendim, bostanaya domates koyuyoruz. Salata koyuyoruz efendim. Salata. Urfa isotu koyuyoruz. Limon koyuyoruz. Nane, soğan, maydanoz ve pırpırım. Burada diyorlar ki semizotu. Ayrıca tuz, limon tuzu ve isot, Urfa isotu. Ayrıca olmazsa olmazı nar ekşisi. Bunları hepsini koyuyoruz bostanamıza. Böyle bir yakından alalım. Böyle bostanamız bu şekli alıyor. Al orayı. Şimdi bostanamızı bostanamızı yaptık, tadına bakacağız. Bu kadar efendim. Herkese iyi günler. Allah'a ısmarladık. Yakında bostanamız geliyor. Bostana şarkımız da geliyor. Herkese iyi günler efendim.